Allah'ın yarattığı mükemmel tasarım, Bukalemun. Bukalemun dilini bir jet uçağından 5 kat daha hızlı hareket ettirerek avını yakalar. Bukalemun dili ava çarptığı anda vakum şeklini alarak ağzındaki konuma göre 6, bedenin tamamına göre 2 kat daha fazla uzayabilir. Bukalemunun görme sistemi ile beyni birlikte çalışarak avın konumunu hesaplar. Beyindeki nöronların sinyallenmesiyle dilin ateşlenmesi emri verilir. Dildeki bütün kaslar koordineli şekilde çalışarak avı bir saniyeden az bir sürede vurup ağız içine çeker. Elbette böyle kompleks bir tasarımı Bukalemun'un kendisi akledip tasarlamış değildir. Bu tasarım bizlere üstün güç ve akıl sahibi yaratıcının varlığını göstermektedir.